Ataşehir Galatasaray Kış Spor Okulları'yla çocuğunuzu tanıştırdığınızda onların profesyonel koçlar öncülüğünde sağlıklı bir şekilde ve severek spor yapmasına, ekip çalışmasını öğrenmesine, bireysel başarının tadına varmasına, tüm engellere rağmen hedefine ilerlemesine, kazanmayı ve kaybetmeyi öğrenmesine öncülük etmiş olacaksınız. O halde tercihiniz Ataşehir Galatasaray Kış Spor Okulları.
Basketbol ve voleybol okulu olarak başladık. Fakat biliyorsunuz cimnastik bütün branşların temeli. O yüzden de antrenör arkadaşlarla sene başındaki planlamamızda bu programın içine de jimnastiği de dahil etmek istedik. Çünkü bütün branşların temeli olarak düşünülen cimnastik, e, koordinasyon, esneklik, e, vücut basketbolda ve voleybolda en çok e, istenilen özelliklerin başında geliyor. Bunu da en iyi veren branş cimnastik. E, birlikte yaptığımız planlamalar sonucunda sabahleyin çocuklarımızı güne jimnastikle başlatıyoruz. Güzel bir ısınma, arkasından stretching egzersizlerimizi yapıyoruz ve basketbola, voleybolun temel drilllerine hazır bir şekilde onları gönderiyoruz. Bir takım özel kullandığımız aletlerimiz var. İşte denge yürüyüşlerimiz var, salınımlar var, dayanmalar var, çember ve amut hareketlerimiz var. Bunların temel drillerini veriyoruz. Bu temel driller basketbol, voleybol için de çok gerekli. Çünkü iyi bir duruşu, iyi bir postürü, iyi bir vücut tutuşu olan sporcularımız bu voleybol ve basketbol branşlarında e, özellikleri ortaya koyduklarında kendi branş, branşlarında farklılık yaratıyorlar.